Evet Cihan Bey, nedir son durum hastamızın?
Son durumu iyi hocam. Kan paraziti ve sarkoptik uyuzu vardı. Kan parazitimizin tedavisi bitti. Şu an uyuz tedavisini alıyor. Değerlerimiz de yükseliyor. Tüylenmelerimiz de başladı. Haftada bir uygulamalarına geçtik artık. Bir ay daha öngörüyoruz. Bir ay sonra durum değerlendirmesi yapıp sahibine teslim edeceğiz.
Yani klinik olarak iyileştiğini görüyoruz. Bu laboratuvar bulgularına da yansıdı.
Laboratuvar bulgularımızda da gayet yükselmeler var hocam.
Tamam.
Burada şeyde.
Evet, burada iki tane üst solunum yolu enfeksiyonlu hastamız var.
Evet hocam.
Mevsimi geldi hastalıkların, değil mi?
Evet maalesef.
Maalesef bunlar üst üste olacaklar. Bu çocuklar ev ve dışarı arasında yaşayan çocuklar. Gidip sokaklardaki o viral enfeksiyonları alıp hastalanıp eve geliyorlar. Bunları yaşayacağız. Yine iki tane
Uyuz vakamız var hocam.
uyuz vakamız var. Klinik olarak son derece iyi gözüküyorlar. Toparlanıyorlar belli ki. Güzel. Tedavilerinin kaçıncı haftasına geldik? Her ikisi aynı anda giriş yapmıştı.
Hocam ikisi de 3 haftayı doldurdu. 4. haftalara girdik.
Dördüncü hafta.
Hı.
Güzel. Haftada bir banyoları düzenli yapın.
Evet hocam.
Harikulade. Devam edelim. Bakalım burada bizim Betimiz var.
Betimiz var.
Sinirli Betimiz. Nasıl Beti gayet iyi görünüyor.
Gayet iyi hocam, hareketli.
Evet.
Dışarıya falan da gayet ilgisi arttı.
Hı hı.
O iştahımız çok iyi.
İştahımız çok arttı. Burada akut böbrek yetmezliğinden gelen kuzumuz var.
Evet hocam.
O da tedavisinin 4. gününde belirgin yanıtlar vermeye başladı. İştahı arttı, kusmaları kesildi, su içme oranları azaldı.
Veriyor hocam.
Güzel gözüküyor. Evet, Rıfkı Bey var burada. Rıfkı Bey artık iyileşti aslında. Uyuz hastasıydı. Rıfkı Bey yuvasını arıyor. Rıfkı da toparlanacak biliyorum. Var mı Rıfkı ile ilgili söyleyeceğiniz bir şey?
Yok hocam, her şey yolunda bildiğiniz gibi.
Tamam. Tamam. Buradaki çocuklar genel olarak iyiye gidiyorlar ama içeride zor vakalarımız var.
Evet hocam.
Hadi gidip onları da raporunuzu alayım günlük.
Var hocam.
Buyurun. Evet. Meşhur tuvalete düşen çocuğumuz.
Burada da. Evet hocam.
Değil mi?
Şu tabloyu görmek ne güzel değil mi?
Evet. Harikulade yemeğini yiyor. Tabii son derece enfektif bir yere düşmüştü. Bağırsaklarını bozmuştu. Toparlandı. Yarın evine göndereceğiz. Var mı onunla ilgili söyleyeceğiniz bir şey?
Yok hocam, her şey yolunda.
Tamam.
İshalimizin falan durumu da daha iyi.
Harikulade. Aslına bakarsan buradan devam edersek bu çocuk üstünde konuştuğumuzda birazcık FIP'ten bahsetmekte de fayda var izleyenlere.
Evet hocam.
Çünkü çok fazla yanılsaması olan bir hastalık. Bu yanılsamalar hakkında bilgi verelim. Sülfür. Sülfür aslında çok iyiye gidiyor, değil mi?
Sülfür.
Birazcık bahset sülfürden bize.
Hocam sülfür bize karın bölgesinde şişkinlik şikayetiyle gelmişti.
Hı hı.
Yaptığımız klinik muayeneler ve laboratuvar muayeneleri sonucu batında sıvı olduğunu ve bunun FIP olabileceği veya olamayacak batında sıvı toplayan hastalıklardan hasta sahibine bahsettik.
Hı hı. Evet.
Sonraki gün göğüs bölgesinde de maalesef toplama başlayınca solunum bu sefer kötüleşti.
Hı hı.
Onun da oksijenizasyonunu sağlıyoruz. İşte torakstan ve karın bölgesinden sıvıları çekip oranın lokal uygulamalarını yapıyoruz. Şu andaki durumu daha iyi, daha hareketli, solunumu daha iyi, iştahı yerine geldi, klinik olarak da düzelmeler başladı.
Laboratuvara da yansıyor bu tabii ki.
Laboratuvarda yansıyor hocam.
Bunları birbirine çek ediyoruz. Evet. Yani şimdi sülfür tabii daha yaşı büyük bir kedi. Daha mücadele gücü yüksek bir kedi. Şimdi birazcık bu FIP hastalığıyla ilgili birazcık bilgi verelim. Aslında biliyoruz ki koronavirüs denilen virüslerin yaptığı bir hastalık bu. Ve Türkiye'deki kedilerin birçoğunda pozitif olduğunu düşündüğümüz bir virüs bu. Yani enterik koronavirüsleri pozitif kediler %80-90 oranında. Bu ne demek? Kediniz koronavirüs testi yapıldığında kedinize FIP hastası dendiğinde hayır, bunu kabul etmeyeceğiz. Bu bir kere gerçekten öyle mi? Emin olacağız. Kedilerin birçoğunda bu hastalık pozitif ama FIP değil. Ne zaman FIP oluyor? Bu bağırsaklardaki koronavirüs bazen mutasyona uğruyor, şekil değiştiriyor, replike oluyor. Çünkü bilinen en büyük RNA virüsü ve replike olurken bir sürü mutasyona daha fazla uğrama kabiliyetine sahip. Bazen de hastalarda humoral cevap, hücresel cevap gelişmediği için FIP'ye dönüşüyor. Bazen de bağırsaklarında sadece kalabiliyor. Bazen de hastada belirgin bir humoral cevap geliştiği için kuru FIP dediğimiz forma dönüşüyor. Bunları birbirinden ayırt etmek lazım. Her hastaya FIP muamelesi yapmamak lazım. Doğru hastalığa doğru yaklaşmak gerekiyor. Bu anlamda önemli. Bilmeliyiz ki sunulan bir sürü alternatif tedaviye rağmen maalesef ki yaş formu, efüzif formu maalesef ki mortalitesi, yani hayatta bırakmama oranı diye böyle güzelce çevirelim, çirkin bir kelime çünkü, yüksek. Maalesef hastaların çoğunu kaybediyoruz. Bir sürü alternatif tedaviler üredi. Bunları duyuyoruz. Bazen bunlardan faydalandığımız da oluyor. Her ne kadar bunlar anekdotal sonuçlar olsa da, altını çiziyorum, anekdotal olsalar da çaresizlik bize bunları yaptırıyor. Bazen bu ürünleri kullanıyoruz. Ama bilinen en iyi FIP tedavisini, literatürlerde geçen FIP tedavisini yapmaya çalışıyoruz hastalarımıza. Dikkat edeceğiz. Koronavirüsü taşıyan kedilerimizi çok kedili ortamlarda yaşatmamaya çalışacağız. Hani diyeceğiz ki okey, bizim alanımız bu kadar, iki kedi için evimiz tamam ama ikiden fazlasını almayalım. Enfeksiyöz hastalıklara dikkat edeceğiz. Asla sokağa bırakmayacağız ki ikincil bir hastalık gelip ortamı FIP için hazır hale getirmesin. Dikkatli olursak bir şey de olmayacak. O %10 ihtimali biz %20'lere, %30'lara zorla çıkartıyoruz. Bunu unutmamak lazım. Böyle devam edeceğiz. Tabii ki bitmedi hastalarımız. Aşağı katta da hastalarımız var. Yeni muayenelerimiz var. Gün hızlı başladı. Devam ediyor.
Evet hocam.
Gidelim bakalım bundan sonra ne yapıyoruz Cihan Hocam.
Bakalım hocam.